Ben Harbiye Nazırı Enver. Allah'a yemin olsun ki bütün gayem dinim ve vatanım için yaşamaktır.
Senin ilmi dereceni hesap etmek ya da seni üzmek, mahcup etmek, insanların içinde mahcup etmek için soru sormak isteyen insanlar. Bunlar aciz, zayıf, karakter ve omurga olarak çok düşük insanlardır. Bunu hissettiğiniz anda hiç cevap vermeyin.
5 vakit namaz kılıyor musun diye bir soru gelmiş. Maşallah, güzel bir şey bu arada. Zaten konuşmalarımdan biraz anlamışsınızdır arkadaşlar. Onun da etkisi vardır muhtemelen. Evet, bu arada kılıyorum. Yani bazı arkadaşlar şaşırmış olabilir ama arkadaşlar kılıyorum. 11 ay oldu hatta.
Ülkücü tarifleyen ben ülkücülük nedir bilirim. İyi bilirim ha. Yani ben iyi bilirim ülkücülük nedir. İlk okuduğum, yani bana ilk geldi, bir de okuma yazmayı erken öğrendim falan böyle. Dede Korkut Destanı'dır. Oğuz Kağan Destanı'dır.
Yalan söylemem ben hiç, mutlu olma benden sonra. Her gece gez dur ya da bir yuva kur, ama gün yüzü görme benden sonra. Yalan söylemem ben hiç, mutlu olma benden sonra. Her gece gez dur ya da bir yuva kur, ama gün yüzü görme benden sonra.
Ya yeter ya. Yeter ya. Allah aşkına ya. Ne yapıyorsun ya? Çocuklar biz bunları anlattık. Bunları biz burada küpayla anlattık, kalemle anlattık. Bu masayla, Ayten'le anlattık. Dolmuşçuyla, davulcuyla, zurnacıyla anlattık. Yeter ya. İnsanın bilinç altını üstüne getirdiniz ya. Allah aşkına şimdi ben burada sizlere yardım etmek istiyorum ama bu garip Şevket Hoca'ya kim yardım edecek?
Mustafa Kemal Paşa da, Enver Paşa'yla ilgili şu sözleri söylemiştir: Enver bir güneş gibi doğmuş, bir gurup ihtişamıyla batmıştır.
Sırtımızı PYD'ye dayadık bilmem ne lan, biz de Allah'a dayadık. Alçaklar. Senin PYD'n ne oluyormuş göreceksin, iskambil kağıdı gibi.
Tayyip Erdoğan laik değildir. Tayyip Erdoğan bir Müslümandır.
4 defa Kur'an hocasına gittim. Dördünde de jandarma bastı. Kadın bizi okutmaktan vazgeçti. Bunun ben canlı misaliyim. Devlet Kur'an öğretmiyor. Şahsi imkanlarıyla öğrenen de mani oluyor. Kadın bizi inek ahırına doldurdu jandarmayı görünce.
Küllerimize bile garezi var zalimin, yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet, bu geceki hikayesi uzun olur alemin.
Ege Denizi'ndeki küçük bir adada doğup bütün Akdeniz'i adeta bir Türk gölü haline getiren Barbaros Hayrettin Paşa, sadece Osmanlı'nın değil, dünya denizcilik tarihinin en büyük amiraliydi.
Düyun-u Umumiye daha önceki gereksiz harcamalardır. Abdülhamid onu dizginlemiştir. Ve 208 milyon borcu 104 milyona düşürmüştür. Evet. Birçok demiryolu yapmıştır, liman yapmıştır, okul açmıştır. Enflasyon da sıfırdır.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gök yarıldığı zaman, yıldızlar saçıldığı zaman, denizler kaynayıp fışkırtıldığı zaman, kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman, herkes yaptığı ve yapmadığı şeyleri bilecek. Ey insan! Seni yaratan, şekillendirip ölçülü yapan, dilediği bir biçimde seni oluşturan cömert Rabbine karşı seni ne aldattı?
And as we look at the rise of science in the 16th and 17th centuries, Alfred North Whitehead and many others commented that men became scientific because they expected law in nature, and they expected law in nature because they believed in a lawgiver. What I am amazed at is that serious thinkers today continue to ask us to choose between God and science. That's like asking people to choose between Henry Ford and engineering as an explanation of the motor car. When Newton discovered his law of gravity, he didn't say, I've got a law, I don't need God. No, he wrote the Principia Mathematica, arguably the greatest work in the whole history of science. Because he saw that God is not the same kind of explanation as a scientific explanation. God doesn't compete. Agency does not compete with mechanism and law. Why is there something rather than nothing? Allan Sandage, the brilliant cosmologist who became a Christian in his 50s, said God is the answer to that question. But people are now so desperate to show that the universe created itself from nothing, which seems to me to be an immediate oxymoron.
You tricked me.
Tricked you? No, I saved you.
Aşklar ancak filmlerde böyle.
Dediğim gibi anti Kemalistim, şeriatçıyım sapına kadar, ölene kadar. Adını da ver, yerini de göster benim yaptığım gibi, korkma. Mustafa Kemal'e zerre muhabbeti olan cenazeme gelmesin. Vasiyetimdir. Yeri geldi söylüyorum.